CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere geçtiğimiz haftalarda Türkiye ve dünya gündeminde yer alan kripto para haberlerinden derlediğimiz önemli gelişmeleri aktaracağım. Avrupa Birliği ve Amerika'nın Rusya'ya uyguladığı yaptırımlardan dolayı küresel piyasalar düşmeye başladı ve birçok iş insanı milyar dolarlar kaybetti. Dünya çapında yaşanan enflasyonlar ve dolar endeksinin artışı da kripto para piyasasını etkiledi. Kripto para piyasasına yapılan yatırımlarla beraber piyasa değeri büyüdükçe küresel piyasalardaki durumlardan da daha çok etkilenmeye başladı. Luna'nın büyük düşüşü bütün marketi kötü yönde etkiledi. UST'ye benzer şekilde stablecoin'e sahip birçok blok zinciri ağlarının tokenları da benzer şekilde düşüşler yaşadı. Ancak hiçbiri Luna kadar sert olmadı. Ancak Luna olayı kripto para piyasasına bir darbe olarak tarihe geçti. Luna olayından sonra birçok ülke kripto paralara daha temkinli yaklaşmaya başladı. Moda devi LVMH'in sahibi olduğu İsviçreli lüks saat üreticisi Tag Heuer, duyurulan yeni bir özellikle müşterilerin belirli akıllı saat modellerinin ön yüzünde NFT'leri göstermelerine izin verecek. Şirket tarafından başlatılan bu girişim Tag Heuer Connected Calibre E4 akıllı saat sahipleri için Ledger ile ortaklaşa gerçekleştirilecek. Yeni akıllı saatler aynı zamanda popüler cüzdan uygulaması MetaMask ile de uyumlu olacak. Dijital varlıkların ABD'deki kullanımı ile ilgili bazı düzenlemelerin gerekliliğine inanan ABD'li senatörlerin kongreye geniş kapsamlı ve iki taraflı bir kripto varlık yasa tasarısı sundu. Mevzuat dijital varlıklarla ilgili en büyük sorunları çözmeye çalışıyor. Mevzuatta 200 doların altındaki işlemlerde vergi yükümlülüğünün olmaması en çok dikkat çeken maddelerden biri oldu. Bu tasarıyla stablecoin'ler küçük ödemeler üzerindeki vergiler ve düzenleyicilerin yetki alanlarının genişletilmesi gibi sorunlara değinilerek gelişen finans sektörünün olgunlaşmasını engelleyen belirsizliklerin çözülmesini hedefleniyor. Yasa tasarısı kabul edilirse kripto para borsalarının iflas etmesi riski karşısında mağdur olan müşterilere ne olacağı yasal bir netlik kazanacak. Bitcoin'in ve akabinde piyasaların düşüşünden sonra kripto para camiası endişelenmeye başladı. Herkes boğa piyasasının önde gelen isimlerinden açıklamalar bekledi. Bir süredir Bitcoin hakkında açıklama yapmayan El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele ise artan endişelerden dolayı bir açıklama yaptı. Bukele yaptığı açıklamada kripto para yatırımcılarına şunları söyledi. İnsanların Bitcoin fiyatından dolayı endişeli veya korkmuş olduğunu görüyorum. Size tavsiyem grafiklere bakmayı bırakın ve hayatınızın tadını çıkarın. Bitcoin'e yatırım yaptıysanız yatırımınız güvende ve ayı pazarı sonrası değeri çok hızlı bir şekilde artacaktır.
Bu piyasada sabırlı olmak başarının anahtarıdır. Kaliforniya'daki federal olarak finanse edilen Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı'ndaki araştırmacılar, enerjiyi bir bilgi biçimi olarak iletecek olan Electric Stablecoin adlı bir stablecoin tasarlamak için istatistiksel mekanik bir bilgi teorisini birleştirdiler. Livermore'dan Maxwell Murialdo ve Jonathan L. Beloff, elektriği fiziksel teller veya şebeke olmadan iletmeyi sağlayan bir stablecoin oluşturmanın mümkün olacağını söylüyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.